Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz ki bu Avrupa Beşik serverında oynuyoruz şu anda. Bu serverla ilgili sürekli video çekeceğim diye kendimi heveslendiriyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum. Bir tane video çekmek istedim. Bir de çok güzel elimize raporlar var. Belki de Vaha'da yakalanan bu asker rekoru gibi bir e, rapor olabilir. Bu raporu da birazdan göstereceğim. Gerçekten bir gece de biliyorsunuz ki eşsiz şaşkın var. Bunu da çok güzel kullandık. Gerçekten bu server özellikle artık şöyle söyleyeyim size, bir bölü iki askere dönmesin diye bir ara dua edecek. Yorulduk. Yani sürekli dönüyor. İki tane reis atıyoruz. Eşsiz asker oluyor. İki reis. Biz de bunu elimizden geldiğince kullanıyoruz. Şu anda da görüyorsunuz. Bunların hepsi bir bölü iki askerle basıldı arkadaşlar. Bu kolay bir şey değil. Yani bunu yapacak da çok bir hesap yoktur oyunda. Bir elin parmağını geçmez ama biz bayağı bir çaba sarf ediyoruz. Buna bu şekilde basmaya çalışıyoruz. Sürekli bu sayıları arttırıyoruz. Sürekli çevirerek. Bu Vaha'da yakaladığımız askeri e, ana ordumuzun atlısıyla yakaladık. Bu yüzden atlılar gitti. Biliyorsunuz Toytat da çok hızlı. Bütün yağmayı da onunla yapıyorduk. Onunla Vaha'daki askeri kesince bu sefer yağmamız düştü falan. Şimdi tekrardan onu toparladık. Birazdan hem raporları göstereceğim. Bir de iki gün içerisinde ortalama iki buçuk gün oldu. iki buçuk günde o asker sayıların daha fazlası var şu anda atlı olarak. Tekrardan aynı yerine geri getirdik. Görüyorsunuz zaten saldırıda yedi yüz yirmi bir K kesmişiz. Bu bir gecelik, yani bir sabah kesilen bir rakam. Saldırıda şu anda serverda da birinciyiz. Bunu da koruyacağımızı düşünüyorum. Çünkü şu anda çok fazla ordu var elimizde. Güzel bir server olacağını düşünüyorum ben sonunda. Bugün ayın biri. Bu videoyu çektiğim tarih ayın beşinde, dört gün sonra da planlar çıkıyor. Planlar çıktıktan sonra benim tahminim on gün içerisinde WoW kurulacaktır en az. Ama şöyle, bizdeki Türk oyuncuların bence en büyük problemi böyle planlar çıktıktan sonra arkadaşlar oyunu salıyorlar. Aslında o on gün çok değerli bir on gün. Neden? Şimdi biz WoW'a mesela defleri atıyoruz ya da e, orduları atıyorsunuz, öyle söyleyeyim. İlk gün orduyu atıyorsun, on günde ordu bassan gerçekten çok güzel ordu çıkar. Ama işte biz salıyoruz mesela, devçiler def basmayı bırakıyor artık. Atıyor WoW'a, kapatıyor sayfayı. Aslında böyle olmaması lazım. O on gün bizim için çok değerli gerçekten. Bakalım, bu server'ın ben gayet güzel olacağını düşünüyorum. Raporlar oyunun en sonunda göstereceğim. Ayrıca burada da göstereceğim. Ama isterseniz şöyle genel olarak bir hem hesabı inceleyelim hem server'ı inceleyelim. Hesap olarak bakarsanız tarla yirmi her zamanki gibi döndük. Her server ben en kötü yirmi dönerim. yirmi bir dönecektik ama biraz geç karar verdik. Sonra dedik ki bu maliyeti kurtarmıyor. Şu anda saat bir milyon tahıl üretiyor. Onu dön dokuz yüz altmış dört K. Onu döndüğümüzde bir nokta iki milyon üretecek. Yani iki yüz kırk K. Bu da şu anda bizim için gereksiz gördük. Çünkü rota yaptığımız hesaplar var. Kaç tane arkadaşımız.
Onlarla şu anlık idare etmeye çalışıyoruz. Merkezimiz de artık eskisiye düştü. Bu arada burada bir bölü iki tahıl tılsımı var. Yani burada şu anda iki katı dokuz yüz altmış dördün bir nokta sekiz, bir nokta dokuz milyon üzerine, hatta iki milyon diyelim. Asker var. iki milyon tahıllık asker var. Burada arkadaşlarımız ordularını gönderdiler. Bunlar da tahıl rotası kurdular. Şu anda onlardan da geldiği için rahatız o yüzden. Buradaki tahıl hiçbir zaman düşmez. Her zaman yükseldiğini görüyoruz. Merkez köyümüz zaten depo. Bu arada çok güzel depo döndük arkadaşlar. Güzel kullanabilmek için önemli olan tahıl bitmesin arkadaşlar. Buradan takip edin. Depolar gördüğünüz gibi toplam depo kapasitesi on milyon, on nokta altı milyon ham madde, on beş nokta beş milyon, on beş buçuk milyon da tahıl depomuz var. Yani depo konusunda o yüzden bir sıkıntı çekmiyoruz. Bu sonraki köyler, reis köyleri falan, bunlarda depo yok ama şu ilk özellikle on köy diyeyim, on köyü güzel depo döndük. Böylece daha rahat ham madde biriktirebiliyoruz tılsımdan önce. Tılsımı sürekli çevirdiğimiz için ham madde yetersiz kalıyor ama o bekleme süresi, yani ortalama bir saat en geç bir saat içinde askere çeviriyoruz. Tılsım süresi bittikten sonra sekiz saatte beş x için bekleme süresi var. dokuz saatte ham maddeyi bu depolarımıza doldurup daha sonra beklemeye geçiyoruz. Tılsım aktif olduğunda direkt ham maddeyi kullanıyoruz. Bir de şu var, bir yandan da büyüklere basmaya çalışıyoruz. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Şu anda da tılsım aktif olacak. Kaçta aktif olacakmış? Şu anda Türkiye saati bu. Saat bir buçuk, saat iki çeyrek geçe tılsım aktif olacak. Biz ne kadar ham maddeyle bekliyoruz? Ona da bakalım isterseniz. altı, dokuz buçuk, on, on beş milyon üzerinde, on beş on altı milyon arası bir ham maddeyle şu anda tekrardan bekliyoruz. İlk fırsatta zaten şu, dün bu elli saate tamamlamıştık çoğunu. Bu kalanları da elli saate tamamlayıp bir sonraki hedefimiz soldaki inşa planı süresini hepsini eşitlemeye çalışıyoruz. Bir yandan vaha köylerin işte atlarını basmaya çalışıyoruz. Gerçekten çok zor. Bu arada asker sayımızı da artık gösterebilirim. Şu anda beş tane ordu basıyoruz. Bir tanesi WoW ordusu. Bu, bunlar bu arada raporlarını göstereceğim. Çakıldı. iki gün içerisinde, üç gün içerisinde tekrardan hastaneyle birlikte bastık. dört tane O P ordumuz var. Bir tane de WoW ordumuz var. Bu O P ordularını sağa sola vurmak için bastık. Ayrıca işte atlı bastığımız var. Ayrıca vaha yağması yaptığımız köyler var. Gerçekten tılsımların hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Şimdi asker sayılarımızla geldik. Server'ın genel durumuna bakacak olursak, server'ın başında bizim arkadaşlarımızdan bile oyundan düşen olmuştu. Neden? Dediler ki işte rakip yok falan. Birinci etmen bu oldu bizdeki oyuncu kaybetmemiz.
Çünkü rakibin az olduğunu gören arkadaşlarımız ya dediler biz geldik işte yedi birlik başladık bu arada server'a ilk başladığımızda. Dediler işte yani rakip yok, şu yok, ama sonradan gerçekten özellikle oyunun ikinci günü çok fazla oyuncu geldi. Bunun da şöyle olduğunu düşünüyorum. Genelde biz de bir server'a başladığımızda karşımızdaki rakip güçlüyse yani eş dost herkese mesaj atıyoruz işte gelin rakip güçlüyse yardım edin diye. Bu arkadaşların da diğer bir yabancı birliklerin, bu rakip birliklerin de bu şekilde oyuncu topladığını düşünüyorum. Çünkü ikinci gün çok fazla kayıt oldu. Bu kadar oyuncu yoktu serverda. Şu anda da serverda bakıyoruz. dört bin sekiz yüz oyuncu var. Bu bir ara sekiz binleri gördü. Birinci etmen bu. İkinci etmen de biliyorsunuz ki ayın on altısı mı on yedisi mi olması lazım. Öyle bir on yedisi diye hatırlıyorum. Alpler server başladı. Ve buraya geçen çok oyuncu oldu. Biz de tam bu beklediği performansı alamayan, oyundan tam zevk alamayan arkadaşlar buraya geçiş yaptılar. Bununla birlikte şu anda dört birlik olarak devam ediyoruz. Bunu da WoW sürecinde üç birliğe kadar düşüreceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki sadece üç birlik kendi arasında ittifak sağlayabiliyor ve WoW'u destekleyebiliyor. WoW olarak da şu anda beş tane WoW var arkadaşlar. L M S, H, U L, C B C. Bu birlik, bir de F birlikleri var. Bu arkadaşlar L M S birliklerindeydiler. Daha sonra orada bir tartışma çıktı. Oradan ayrıldılar. Şu anda bunlar bu birliğe geçip bu birlikte birlikte herhalde kuracaklarını düşünüyorum. Bir anlaşmazlık yaşadılar aralarında. Hatta bize de katılmak istediler. Fakat ben özellikle arkadaşlara almayalım diye uyardım. Çünkü genelde şöyle olur. Ee, ben şuna karşı tavşan WoW olayı vardır. Bu bilerek yapılabilir. Yani zaten karşınızdakinin ne yapmak istediğini çözersiniz. Şimdi tavş, bu arkadaşı biz bizim birliğe alsaydık eğer bunlar yaklaşık bir on on beş oyuncuydu. Bizim kendi içerisimizde bu on beş oyuncuyu alacaktık ama bunlar kendi bowl'larına defleyeceklerdi muhtemelen. Tavşan olarak basmaya çalışacaklardı. Bu da bizi bizden on beş kişilik hem yer çalmış olacaklardı hem de bize hiçbir faydaları olmayacak. Böyle oyuncuyu almanın bir mantığı yok benim açımdan. Şimdi de mesela birliklerdeki oyuncuları tek tek inceleyeceğiz. Burada işte ilk hedefimiz yüz K, yüz K altı defi olan oyuncu arkadaşlarımızı diğer dışarıdaki tek birliğe toplayarak içeride üç birlikte en az yüz K ve üstü savunması olan arkadaşları toparlayıp o sürecine başlayacağız. Zaten dört gün kaldı. dört gün sonra da planlar çıkmış olacak. Ortalamada benim söylediğim gibi max on gün sürecektir. Şu ana kadarki üretimde birinciyiz. Günlük üretimde de üçüncüyüz. Saldırıda on dört En büyük ordumuz on dört. Normalde serverda arkadaşlar iki defa ilk ona girdim. iki defa da çaktık askeri. Biliyorsunuz ki biz ben böyle pek asker biriktirmiyoruz. Şimdi gelelim şu raporlara. Bir gece yine e, sürekli asker basıyoruz. Ya baktım ki çok rakip Cermen orduları özellikle çok vahalarda bekletiyorlar işte ya da köylerinde bekletiyorlar. Gece birkaç rapor gördük. Sonra dedik ki biz bir gece eşsiz şaşkını çevirelim. Çevirdikten sonra da e, eşsiz şaşkını aktif olarak kullanıp bu askerleri keselim diye düşündüm. İlk e, vardığımız burası. Bu oyuncu bizim e, çok dibimizdeydi. Öyle söyleyeyim. Bize yakındı, sürekli takip ediyordum. Önce bu asker köyünü e, reisledik biz bu arada. Şimdi biz orada asker basıyoruz. Önce bunları yakaladık. Daha sonra bu oyuncunun başka bu ne yapmış? Tahıla göre köylere bölmüş ordusunu. Asker köyünde sabaha karşı baktık ki adam aktif değil. Önce onu kestik. Sonra diğer köyleri casusuna baktım ki orduyu her köye bölmüş. Sonra bunu kestik. Sonra bu adamın dedik ki toytonları nerede? Toytonlarını kestiğimiz raporu silmişiz sanırım arkadaşlar. Çünkü bu adamın merkezinde toytonları vardı. Bunun raporunu şöyle yapalım. O merkezde yağmaya. Dur bakayım. Yağmaya. Şampiyonlar Ligi diye bir güzel yağma listem var. Tek nüfusları oraya ekliyorum. Diğerlerini zaten çok fazla. Yağma listesi gerçekten zahmetli. Bunlar sadece bizim sıfır bir köyünde. Bu arada hesapta üç tane tılsım var arkadaşlar. Merkezde bir bölü iki tahıl. Bir tane çevirdiğimiz eşsiz şaşkın. Bir tane de şimdi eşsiz çılgın diye geçiyor. Bir tane de sıfır bir köyünde Titan tılsımımız var. Burada bakayım. Aynen Toytonları buradaymış abi. on beş K Toyton'u vardı merkez köyünde. Onu da orada kesmiş. Gelelim. Bunu burada kesmiş. Bunu burada kesmiş. Sonra işte bir sabaha karşı asıl söylemek istediğim raporlar bunlar. Sabaha karşı eşsiz şaşkını Titan'a çevirip başladık orduları göndermeye. İlk bunu yakaladık arkadaşlar. Arkadaş inaktifti. Köydeki ordusunu kestik. Gayet güzel. Bunu kesince biz sevindik. Buradaki e, burada da orduyu yakaladık ama ordu çok fazlaydı. Yani seksene otuz mu? Öyle bir köyde asker vardı. seksen K top.
Yani burada güzel bir yetmiş K'lık bir kesim yaptık ama tabii askerimiz buradaki atlımız az kaldığı için rapor olarak alamamışız. İkinciye casus baktık def yoktu. Hatta ikinciye sonra bir daha atlı gönderdim başka köyden ama arkadaş da bir uyanmış, askeri kaçırmış. Daha sonra bu yine oyuncunun bu sefer bunları da Vaha'ya göndermiş. Toyton. Bunları da burada kestik. altmış iki K'lık bir kesim. İşte arkadaşlar bence bu bir rekor olabilir. Neden rekor olabilir? Şöyle söyleyeyim size. Vaha'da yakalanan asker rekoru olabilir bu. Yani bu ordu server'ın üçüncü ordusu orduydu ve Koçbaşı ordusuydu. Yani en önemlisi de bu aslında. Koçbaşı olması, yani bizim surumuzu alacak olması bence çok önemliydi. Biz de bu orduyu kestik ve gerçekten bu da Pinky de L M S birliklerinin başkanı. Oyuncu da yani hani basit bir oyuncu değil, onların başkanı. Bu şekilde gayet bence güzel bir kesim yaptık. Bu raporları tekrar server'ın sonunda da paylaşacağım. Bu arkadaşı yakalamak istedik ama ordusunu kaçırdı. Yakalasaydık bu da çok güzel bir kesim. Yine burada bunu demiştim size, ikinciye gönderdiğimde askerleri kaçırmış. Sadece bunlar kalmış. Bu da bir diğer en son vuruşumuz. Bu da gayet seksen dokuza yirmi üç bir ordu vardı. Burada da bunu kestik. Bence bu raporlar arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Öyle söyleyeyim size. Özellikle server'ın bu aşamasında. Ben raporları böyle her server artık e, profilimde paylaşıyorum. Niye? Çünkü çok fazla mesaj geliyor işte. Yabancılar report please. Bizim abi, Türk oyuncular arkadaşlar rapor atar mısınız falan. Ben de burada paylaşıyorum. Gerçekten bu kesim yaptığımız ayın yirmi sekizi, bugün ayın biri. Bir buçuk gün falan oldu saat bazında bakarsanız. Bugün o kadar çok mesaj aldık ki profilde olması bizim açımızdan iyi oldu. Niye? Kimse artık rapor tek tek göndermek zorunda kalmadı. Şimdi gördüğünüz gibi o atlar kesildi. Fakat biz onları hastane ve bir bölü iki e, eşsiz askerle seriden daha fazlasını bastık. Şu anda hepsi daha fazla. Yani o kesim bizim için bedava yapılmış bir kesim oldu diye düşünüyorum. Server bu şekilde arkadaşlar. Bakalım serverda sizin için daha güzel kesimler yapacağız. Ee, bunun için de uğraşacağız. Birkaç gün beklemeyi düşünüyoruz. Özellikle haftaya planlardan sonra server tekrar bir e, toplara falan e, başlayacağız. Çünkü şöyle benim açımdan düşündüğünüzde, yani benim fikrim, Planlar başladıktan sonra oyuncular genelde salıyorlar. Yabancılarda da var bu. O zaman bütün savunmalar da WoW'da olduğu için köyler çok boş kalıyor. Bu dört orduyla, dört operasyon ordusuyla seri olarak yıkımlar yapabiliriz. Bunu da nasıl yaparız? Eşsiz şaşkını da Titan'a çevirerek seri olarak yıkımlar yapıp e, oyuncuları bence WoW'daki defini azaltabiliriz diye düşünüyorum. Şu anda sürekli casus atarak blok def olan köyleri e, not alıyoruz. Köyleri planlardan sonra yıkmaya tek tek başlayacağız. Top onda da gördüğünüz gibi e, Rank'ta birinciyiz. İşte P V'de beşinciyiz şu anda Vaha kesiminde. Onu da görmüştünüz. altı yedi köyümüz Vaha kesimi şu anda. Ayrıca Yağma'da da beşinciyiz. Bunu tekrardan yerine gelir ama atlı sayımızın biraz yükselmesi, bir de e, yağma listelerinin tekrar düzenlenmesi lazım. Bu da gerçekten çok zaman alıyor arkadaşlar. Tek tek o yağma listesine bakmasın. Atlı sayımız yeni kendi kendine geldi. Tekrardan bu ben bir düzenleme yapacağım. Yağma listesiyle sıfır birin özellikle WoW ordusunun atlısını tekrar kesmeyi düşünmüyorum. Onu bırakmayı düşünüyorum ki o kalsın, ileride lazım o zaman. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bundan sonrası için de kısaca bu raporlarla ilgili serverda görüntü aldığımız raporları tek tek sizinle paylaşacağım. İyi seyirler diliyorum. Eğer abone olmadıysanız hala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll Always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just